Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün bir arkadaşlar yeni bir videoya karşınızdayım. Sky Wars videosu. Arkadaşlar ben bu videoyu Master sayesinde Master'dan çekiyorum. Bunu atalım. Arkadaşlar burada ben hiçbir şey yapmadım. Kendiliğinden verdi. Burada da bu iksirleri bir hafta falan video çekmiyorum. Onun için video gelmeli. Onun için size özür dilerim. Şimdi arkadaşlar burada bir şey yaptım ben. Oha yapıyor bu. Oyuna girdim arkadaş girdi ya, beni ilgilendirmiyor artık. Ben alayım o şimdi kaç ya oraya niye gireyim? Abi ben senden daha hızlıyım, bunu bil ya. Yavaşladım. Alex bu. Şimdi burada sandık var. Şimdi ben bu sandığı önce böyle bir kıracağım. Başkası almayacak. Çakmak var mı içinde? Abi. Kastı bir saniye. Özür dilerim. Bir daha hemen girelim. Neden oldu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar yani bağlantıdan dolayı bir şey de yok. Ama internette bu çekiyor da. Bir şey olmaz. Bir daha girelim arkadaşlar. Çakmak bulayım. Önemlisi de yakacağım. Başkası almaz. Yani ben alayım ama başkası almaz. Başkası benim umurumda değil. Bu Skywars ben kazanacağım. Abi. Chest'i kırdığım için arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu ne yapalım bir defa da hiç böyle yapmadı şu ana kadar. Arkadaşlar yakında yani birkaç gün değil de bir iki hafta sonra çekiliş videosu var. Çekiliş o hesabın altı seviye mi seviye neydi? Şimdi ben direkt açayım. Bir saniye çakmak lazım. Şimdi bir saniye. Ben bunu içsem ne yazar, içmesem ne yazar? At gitsin. At gitsin.
Kasıyor at. Kırma yasaklı blok açalım bir saniye. Yasak olacak. Kendileri çıkıyor tabi. Ben şuraya bir en iyisi bakın. Böyle bir şey istiyorsanız shift'e basayım da. Doldurun içine. Ben arada böyle yapıyorum. Çok da işe yarıyor. Ya buraya mı geldim? Alayım bloklarımı. Ben böyle. Hepsini çıkıyorum. Şimdi diamond, tabi diamond alacağız. Diamond yok, varsa diamond alalım. Bunu alalım. Yemekleri alalım. Taşı al, okları al. Buraya geldik arkadaşlar. Diamond şey al. Hepsini alalım. Şuraya metalli kapalı kazma alalım. Yemekleri falan bu görünmez bakalım niye. Alalım. Bu lazım olacak. Taş, yemek. Tamam. Diamond, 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 diamond. Oo. Bak bir tane daha. Bakalım, bakalım. Şuradan oh. Sharpness lazım olacak. Diamond kılıcı al. Öbür yasaklı lazım bunu alalım. Alalım. Ve şunları alalım. Bunları al. Kullanıcılar kullanıcı. Şimdi kıralım. Golden Apple'da kırıyoruz. Kır kır kır, çabuk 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 gelecekler. Şimdi çakmak çakmak ön setimizi giyelim. O çakmak. Tamam. 2. Ama yakmayacağız tabi. Şimdi ben kılıcımı da elime alayım da az bana kokmuyor. Şimdi saniye düzenleme yapayım. Normalde hiç yapmam da. Direkt böyle gelişi güzel giderim. Odunları alayım. Dolçuktan ne alayım? Bunu alayım. Yanına bunu alayım. Bunu alalım. Tamam şimdi. Hemen dalalım. Bir saniye. Özür dilerim. Şöyle şurada dur. Dur, tamam. Bir doldu. Çakmamız artık.
Aha. Abi ya sandıkta sorun var. Arkadaşlar o sandık kırmayacağız. Sandık sorunlu sandık. Ya ne güzel başlamıştık. O adam ne güzel vuracaktım ya. Abi. Minecraft'ın sistem ayarlarını girip sandığı yasaklayacağım. Sandık yanacak. Şimdi yapacağınız iş Minecraft sistem ayarlarına giriyorsunuz. Sandık yakılıyor. Şimdi o sandık, tamam, o sandığı hayır. Alalım. Bunu alalım. Difficulty açık mı? Açalım. Şimdi bir saniye. Şaka yapacağım. Aç. Aç. Tamam, şimdi bir saniye. Hızlı gitme. Hızlı gitme, yavaş, sakin. Sakin. Ben onları niye aşağı attım ya? Belki kalmıştır. Kalmalı. Ben salaklık yaptım. Abi abi abi. Abi abi abi. Tamam. Şimdi kır. Sakin abi, sakin sakin sakin. Süt ben. Tamam, süt nerede bizim süt? Süt. Ölüyordum. Videoyu 2 dakika durdurdum. Şimdi böyleyken böyle koyabiliriz da. Bu şey böyle böyle oldu. Abi yavaş. İşte sakin. Şunu kullanalım. Arkadaşlar ben bu yolu yapalım da ben bu yolu yapalı yap bir saniye ya. Ben bu yolu yapacağım da siz göreceksiniz. Evet, böyle daha rahat, yavaş, çok sakin. O adam buradaymış ha. Öyle olsun. Adam bizi bıraktı gitti. Burada bir şey yok tabii mantıken. Şunları niye almıyorsunuz? Siz bunlar eceliniz olsun. Artık sandığı kırmıyorum. Diamond'dan kimse almasın, ben alayım.
En başta diyecektim ben size unuttum. Şunları da alayım. Şunları da alayım da almayayım. Tamam. Buradan böyle yaratalım. Git istemiyorum. Şimdi yandan adam şu an beni görmüyor o yüzden. Ben bu yolu kırmalıyım. Adam düştü. Adam bu yolu kıracak. Ne olur ne olmaz. Özür dilerim. Tamam, bu kadar yeter. Devam. Devam, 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 devam. Sıkıntı yok. Kır, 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 kır. Dur şimdi bir saniye. Heh. Son blok altımızı kırsak var ya. Şey açalım arkadaşlar bir saniye. Ben şimdi onu bulayım. Ya tahmin ettiğim yer var ama ben bulayım hemen geleyim. Arkadaşlar eşya korumayı açtım. Aslında kendim için açtım. Çaktırmayın. Beni ilgilendirmez. Onların eşyası gitsin abi, benim eşyam gitmesin diye açtım. Şimdi abi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Baltamız var mı bizim? Olmaz olur mu? Ben bu bloktayım ya. Bakıyorsunuz, hiç uğraşmıyorsunuz. Yakıyorsunuz. Şimdi bu blok yansırsa ben biterim. Toprak var ya artık. Bundan sonra yansımaz. Böyle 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 böyle. Buradan da şöyle.
Yavaş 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 yavaş. Sakin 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 sakin, kırmadım. Tamam. Abi gittim. Abi o abi bunlar bayağı güçlüymüş. Geç bunu. Ben yakarım abi bunları. Abi lav he. Şimdi göstermeyeyim de. Ha sen kimsin? Abi ben yanıyorum bir de. Abi abi almalıyım, al. Al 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 al. Kim aldı lan? Kaç kaç kaç. İksir iksir göremiyorum. Abi iksiri göremiyorum gerçekten. Gelin lan. Öldürmüşüm lan. Nereye gidiyorum ben böyle gideceğim. Gitmişim ki. Ben neyin kafası ya? Yes ve istediğim şey. Of, diamondçıklar. Kimse almadı. Beni ilgilendirmiyor bunlar ama o diamond'ı ben almazsam başkası alır. Aa, savaş yasak mı? Savaş yasak aç. Hadi hadi aç. Kapat. Şu. Bay bay. Abi benim adamı gelme. Benim adam gelelim. Şimdi oraya Şimdi göremiyoruz, tamam. Bas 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 bas. Şimdi blok. Blok yetmez diye. Blok yetmezliğinden oldu.
Hadi. Hadi. Kendime yaptım iğrenç. Düştü bak. Düşmedim. Kendime güvenemiyorum yolda. Şimdi. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Alalım. Belki abi ya. Diamond'ları alırım ama. Güçlenmeyecek. Güçlenmemeli, güçlenmemeliler. Memeliler. Güçlenmemeliler. Bilmiyorum. Diamond'ları alalım. Yol yapsanıza ya. Beleş ya, tabii benim yolumu kullanacaklar. Suç bende. Yolu aynı filmlerdeki gibi konuştum. Bakın. Crafting'i kırın. Fırını kırın. Aa, şimdi bakın. Çok yararlı bir yol yaptım. O da adam yol var mı? Crafting'i kırın. Abi abi. Abi korkuyorum. Kız da var. Şöyle şöyle yardır yardır. Abi adayı yakmış. Sen kim vuruyorsun oğlum? Abi abi. Öldüm. Bakın bakın bize. Full diamond setim bana hava atıyor ha. Abi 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 nerede? Şu. Ne oldu ha? Şimdi böyle eğiliyor. Şimdi böyle tanıyormuş gibi beni. Ben kim biliyor musun? Ben diamond setli adamım. Bilmiyorum kalmasın. Belki açacaktım. Buraya gelsin bakalım. Anca rüyalarında gelirler.
Alalım. Arkadaşlar böyle Skywars Hunger Games. Hunger Games bulursam çekerim de. Böyle videolar gelmesi için videoyu like atabilirsiniz. Şimdi. Ortaya ben hiç gitmedi. Şimdi abi. Yavaş yavaş yavaş. Ortada. Bak bakın şimdi. Yapacağınız şey bu. Eşyayı koyup kapatıyorsunuz. Ben ölürsem direkt açarım. Önce açıyorsunuz içini. Abi bakın bakın bakın. Adamın seti meti yok. Ha, acıyım mı bana? Acıyım mı bana? Bakın bakın bakın. Vur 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 vur. Yallah. Oh canım değil. Şimdi ben bunu birisine kaptırmayayım. Golden apple'ları al. Şimdi artık onu kırmayacağım ama altın kıracağım. Onun altını niye kıracağım? Ben de bilmiyorum. Dersiniz ki altını niye kırıyorsun? Amacım ne? Amacım yok altın. Allah. Abi boş ver. Ben kaçarım. No love. Love yok. Abi love. Bak love buldu ya da aldı. Abi love yok ya. Üf, ne yapacağız? Hadi abi blokları. Adalara baskın yapıp hepsini öldüreceğiz. Abi. Eşya kırmaya. Bakın işte böyle yapacağız. Böyle yaptım. Kendinize göre. Kendinize başlayalım. Abi arkamdan gelecek. Korkuyorum. Eşya kuru aç. Eşya kuru. Abi. Abi. Asla. Ölecek kesin. Ölmüyor ya. Ya. Tamam. Şimdi sen.
En zengin ben olacaktım ya. Bakın kendinizi düşünmeyin. Şimdi. Korkuyorum ya. Set al, set set set. Kaç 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 kaç. Abi bitti o. Bitti. Şimdi bunu kapatalım bir. Şimdi şöyle zıp. Ah! Hoppa şimdi bir saniye. Şuradan vurabiliyor muyuz? Vuramıyoruz. Zıpla. Bundan çıktı. Yes, yes, yes. Abi şimdi korkmaya da gerek yok. Al şunları. Yemek al, yemek. Oyun kasıyor. Kaç tane yemek oldu? Bak. Abi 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 gitti abi abi gittim ya. Tamam videoyu. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Daha fazla bir defa daha girelim. Haritada bitirelim. Hemen bitirelim. Arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesi için videoyu like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.